Sen ha. Sen görmeyeli çok büyümüşsün eski dost. Çok. Ben görmeyeli yaşlandım, ufaldım. Ben içeride hüküm giyerken sen dışarıda hüküm sürdün. Gerçi ben kötü girdim içeri. Ama içeride insanı anladım. Sen iyi çocuktun. İyi çocuktun da iyice insanlıktan çıkmışsın. Tamam, ben sana kötülük ettim. Ama şimdi sen baştan aşağı kötülük olmuşsun be. Yani diyeceğim o ki, şimdi sen güçlüsün, gençsin. Vurup bana beni yere yıkarsın. Dua et ki o iş orada bitsin. Çünkü iş orada bitmezse, vurup beni yıkamazsan yere, boyuna, posuna, gelmişine, geçmişine bakmam. Bu işi ben başlattım. Bitirmeden bırakmam. Bitirmeden bırakmam. Bitirmeden bırakmam.
Ramiz dayı. Kenan Bey selam söylüyor. Gidelim.
İn aşağı Remzi. Direksiyona geçmenin zamanı geldi.
Ben de geleyim dayı. Adama ihtiyacın olur.
Var. Bir avuç adama ihtiyacım var bundan sonra ama kim onlar belli. Ha.
Ezel Bey tamamdır.
Ezel. Ha. Kenan'la buluşma tamam. Senle ben gideceğiz.
Tamam dayı.
Yeni oyuncular. Bir tanesi asker. Ele avuca sığmıyor. Kızdırması kolay. Ama kötü bir huyu var. Kendini affettirmek ister gibi savaşıyor. O yüzden her düştüğünde geri kalkacak bu.
Başınız sağ olsun. Öldürdüğüm kız yakınımdı galiba. Ağlamandan çıkardım. Benim için özel bir avdı. Normalde yaşlı, çirkin, sarkık insanlar oluyor. Ama o kız çok güzeldi değil mi? Onu öldürmek benim için büyük bir zevkti.
Bir tanesi üçkağıtçı. Hilekar. Her şeyi istiyor. Satın alması kolay. Ama kötü bir huyu var. Bir şeyden, birinden kaçıyor. Ondan kaçmak için her şeyi yapar. Satın alsan bir gün seni bile satar.
Yok lan. Yok.
Hiçbir şey değişmedi. Aynı insanlarız. Bak, ben hiçbir yere gitmedim.
Yok, hayır. Yok.
Merhaba kanka.
Ve diğeri, Ramiz dayının has adamı. Öğrencisi, kim olduğunu kimsenin bilmediği adam.
Ömer.
Bu adamı geçip eski dosta ulaşacağız. Kolay. Yeni oyuncular, yeni oyun. Ama asıl rakip eski. Çok eski.
Sana eskiyle yeninin farkını anlattım. Anladın mı?
Ben Kenan Bey'e ileteyim dediklerinizi.
Boş ver iletmeyi. Boş ver bir şey iletmeyi sen. Yeniler akıllarıyla her şeyin hallolacağını sanır. Eskiler gönüllerini koymadan nokta koymazlar hiçbir şeye. Al. Al.
Yeniler her şeyi başkasına yaptırır. Eskiler, benim kadar eskiler bilir kendilerinin neyi yapacağını.
Küçük bir sorun var. İstediğim kadar hesaplayayım her şeyi, başa dönemem. İlk geldiği günü geri alamam. Ramiz Karaeski, dayı, onu buraya ayak bastığı gün beni ben yapmadan önce öldüremem. İmkansız.
Ne dersiniz? İşinize yarar mıyım Kenan Bey?
Bilmem. İmkansız bir şeyin peşindeyim. Benim için imkansızı başarabilir misiniz?
Olur mu öyle şey? Ama belki ben varım diye artık siz başarırsınız.
Ben niye kabul edeyim ki böyle bir şeyi?
Çünkü buradayım. Bugün her şeyin biteceğini zannediyordunuz. O yüzden en önemli kuralı bozdunuz. Hiçbir şey size bağlanmıyordu. Hiçbir şey size ulaşamıyordu. Ama bugün evinizin kapıları açıldı. Bugün dokunulmazlık kırıldı Kenan Bey.
Akıllıca. Kazanacağınızdan en emin olduğunuz an, en savunmasız olduğunuz andır. Bunu da mı Ramiz öğretti size?
O benden. Polisi aradım. Geliyorlar. Kabul mü?
Ben haklıyım Ezel. Haklı olan taraf benim, o değil. Bana inanmıyorsunuz ama bir gün anlayacaksınız. Ben haklıyım.
Biliyorum.
Son ders de o zaten. İntikam alayım diye kimlere zarar veriyoruz? Neler yapıyoruz? Kime dönüşüyoruz? Nerede duruyoruz? Burada.
Biz?
Biz.
Sen istedin diye bir şey yapmadım Ömer. Sen dedin diye. De. Bahar'ın katili be abi. Ben yanayım. Ama içeri girip bitireyim bu şu işi.
Ali.
De abi.
Bana bir daha Ömer deme. Sizinle yarım kalmış bir işimiz var. Onu bitirelim.
Eyşan.
Ona da sıra gelecek.
Peki. Geleceksiniz artık görmeye. Arada. Ali sen dürümleri getirirsin. He abi? Sen de iskambilleri kaparsın. Ha? Hı? Eski günlerdeki gibi belki baştan başlarız. Ha? Olmaz mı? İmkansız mı? Hı? Olur be. Yaparız biz be. Hı?
Ne oluyor?
Kamil Çalıca'yı öldüren adam bu. Bahar Tezcan'ı da öldürdü. Kandıralı Recep'i de bu öldürmüş. İtiraf etti. Cengiz Atay'ın üstüne nasıl suç attığını, hapishaneden öldürmek için kaçırdığını.
Ömer. Özgür müyüm Ömer?
Teslim olacaksın. Sonra mahkemeye gideceksin, salacaklar seni.
Niye yaptın?
Eskiden, gençken ben de bir kere aşık oldum. Sevdiğim kıza kavuşmak için ne engeller aştım. Gençtim. Bütün engelleri geçeceğim sandım. Çok geç anladım. O gitmeye karar verince aşka yetişmek imkansız. Artık akıllandım. Boşuna koşmuyorum. Bir ıslık çalınca kimi istersem o bana geliyor. Ben de tam sizi düşünüyordum.
Eyşan nerede?
Buraya geliyordu en son.
Sizi uyardım. Bizden uzak durun dedim.
Niye? Ne oldu ki?
Sen Ramiz dayıdan çekiniyorsun. Ondan korkuyorsun. Görüyorum gözünde. Ama yanılıyorsun. Ondan değil, benden korkman gerek. Ben senin masum oyunlarını yemem. Ben sen her oyun kurduğunda o kağıtları buruşturur atarım. Ben sana ulaşırım. Hala anlamadın mı?
Siz niye geldiniz buraya? Beni korkutmaya mı? Yoksa Eyşan'ı kurtarmaya mı? Ya da Eyşan'ın beni öldürmesini engellemeye mi? Beni kurtarmaya mı geldiniz yoksa canım? Ya da bir dakika.
Sen...
Kendinizi kurtarmaya geldiniz. Bugüne kadar Eyşan'a gerçeği söyleyemediniz, içinizde kaldı. Bugün gelip söylemek istediniz.
Ne diyorsun sen?
Diyorum ki, biz henüz ikimiz tanışıp el sıkışamadık. Bizim gibi medeni iki insana hiç yakışıyor mu? Merhaba, ben Kenan Birkan. Memnun oldum Ömer Uçar. Dedim. Dedim ama siz beni dinlemediniz. Ben sizin düşmanınız değilim dedim. Bu hayatta sizi en iyi anlayan benim Ömer. Aslında biliyor musunuz? Sırf bunu ispat için işimi gücümü bırakıp bugün buraya geldim. Bu hikayede sizin sorununuz ne biliyor musunuz?
Seni öldürürüm.
Daha akıllı laflar söyleyin. Baskı altındayken daha iyi laflar çıkar. Seni öldürürüm. Bu ne öyle?
Kim söyledi?
Ha, ben de ona geliyorum. Aslında plan çok iyi. Ama biraz oyalanmışsınız sanki. Yani sonuna doğru. Tam hedefe yaklaşmışken. Ama son hamlede. Son hamlede nedense zayıflıyoruz değil mi? İtiraf etmeliyim, ben de öyle. Onun için benim aklıma müthiş bir fikir geldi. Alfred Hitchcock'un filmlerindeki gibi siz bayılacaksınız bu fikre. Diyorum ki birbirimizin işini yapalım. Siz bana Ramiz'i getirin, ben de sizin yarım bıraktığınız işleri tamamlayayım. Hatta bugün ben bir iyi niyet göstergesi olarak yaptım bile.
Ne yaptın? Ne yaptın?
Siz bu insanlardan intikam aldınız mı? Almadınız değil mi? Çok ayıp. Yani bizim bir derneğimiz olsaydı size atarlardı. Böyle çekip gitmeler falan. Hangisinden başlasak? Ali. Bu adamın suçunun hafifletici sebepleri var. O yüzden cezada indirim yaptım. Durun, daha bitmedi. Elde var bir. Aynı anda Cengiz. Sabah Cengiz'e bir uğradım. Bu ülkenin neyine bayılıyorum biliyor musunuz? Her şeyin bir yolu bulunuyor. Cengiz'i tutuksuz yargılayacaklar. Kefil oldum. Niye diyeceksiniz? Sizce niye?
Yine ihanet etti.
Ne bekliyordunuz be Ömer? Adam üstünde fiyat etiketiyle dolaşıyor. Eyşan'ı göreceksin dedim. 2 dakika sürmedi kim olduğunuzu söylemesi.
Alçak.
Doğru tavır budur işte. İhanet. Yine ihanet. Cezası? Ölüm. Karakolun yanındaki terk edilmiş otoparkın önünde Cengiz Atay ölümü bulacak Eyşan yerine. Sonunda. Elde var 2. Gelelim sonuncuya. Eyşan'a. Aslında intikamın ta kendisi o değil miydi? Asıl yapmak istediğiniz şey ona söylemek değil miydi? Ama merak etmeyin. Sizin yerinize ben söyleyeceğim. Bugün saat tam 2'de Eyşan beni öldürmeye çalışmadan önce Ömer adına gözlerinin içine baka baka ona sizin kim olduğunuzu söyleyeceğim. Bakalım ne yapacak?
Ne istiyorsun?
Seyretmek. Ne yapacağınızı seyretmek. Bir kişiyi seçmek için zamanınız var. Bakalım kimi seçeceksiniz? Kimi kurtaracaksınız?
Ben size kocaman bir iyilik yapıyorum, farkında mısınız? Sizin yapamadığınızı yapıyorum. Hani siz bana bir ders vermiştiniz ya, intikam nerede başlar diye. Gelin oturun yanıma. Burada bitsin. İkimizin de intikamı. Küçük bir sorun var. İstediğim kadar hesaplayayım her şeyi. Başa dönemem. Ramiz Karaeski. Dayı. İlk geldiği günü geri alamam. Onu buraya ayak bastığı gün, beni ben yapmadan önce öldüremem.
Seni şöyle alalım.
Tamam ödeyeceğim dedim. Ama ödemedin güzel kardeşim.
Bırak anacığım, tamam.
Borcu nedir arkadaşım?
Çok, sen mi ödeyeceksin?
Ya çocuğu bırakırsanız yarın o ödeyecek.
Bırakmazsam?
Bırakmazsan kardeş, siz ödersiniz.
İstanbul'a ilk gelişim mi? İyi bilirim buraları. Nasıl yardım edebilirim sana?
Borcunu öde.
Ne yapmaya geldin? İstanbul'u bilmiyorsan zor olur. Başka yere benzemez burası.
İstanbul'da beni bilmiyor. Ben de başkasına benzemem.
Ben de geleceğim seninle.
Gelme.
Dur, daha tanışmadık bile. Ben Kenan. Kenan Birkan. Senin ismin ne?
Benim ismim Ramiz. Ramiz Karaeski.